Arkadaşlar selamlar. Hellcase'de katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer sizler de Hellcase'de katlamak istiyorsanız geliyorsunuz, promo kodu yerine F B B yazıyorsunuz. Bedava yirmi lira bakiye geliyor. O bakiyenizi kullanarak kasa açabilirsiniz. Ayrıca kardeşim ben bakiye yükleyeceğim diyorsanız da refile tıkladıktan sonra sağ üstteki yere yine F B B yazarak yüzde on bonus kazanabilirsiniz. on dolar yatırdığınızda on bir dolar, yüz dolar yatırdığınızda yüz on dolar geliyor. Yani ekstra yüzde on bonus kazanıyorsunuz. O yüzden F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi yeni kasalar gelmiş mi diye bakıyorum ama bunlar galiba eski kasalar. Yine de bir on tane yavaş bir şekilde açıp kasayı bir tartmak istiyorum. Bakalım pahalı bir item çıkartabilecek miyiz? Her biri yetmiş dolar ama bir tane bile yetmiş doları geçen item çıkardığımızı zannetmiyorum. O yüzden bu kasayı direkt eliyorum. Leş bir kasa. Hemen biz kendi bildiğimiz kasalardan devam edelim. Prince kasası indirimdeydi. İndirimden kalkmış, açmayacağım. O yüzden geleceğim Diamond kasasından açacağım. Bu kasaya yüz seksen altı dolardan yüz altmış üç dolara düşmüş. Yani siz bu kasayı yüz kırk yüz elli dolar yatırarak F B B kodumla açabiliyorsunuz. Bakalım içerik nasıl? Evet, içerik gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi gibi. Hemen bir beş tane açalım. Şuradan sıralamaya girsek bizim için kafi tabii ki de. beş taneyi koyduk. Bir tane bıçak, bir tane eldiven geldi. Ama bunların fitlettiğini zannetmiyorum. Çünkü bayağı bir para verdik. iki tane item parçası gelmesi mükemmel oldu bu arada. Hani bir nevi bir tık zararımızı karşıladı diyebilirim. Çünkü o itemlerden dört tane daha parça bulursak, pardon üç tane, o itemi bedava envanterimize çekebiliyoruz. Hemen devam edelim. Yine beş yüz altmış dokuz dolarda kaldık. Hadi lan. Hadi oğlum. Lütfen lan, bir tane çok pahalı bir item istiyorum. Bak A W P Fade kaçtı burada. Tabii ki pes etmeyeceğiz. Bir beş tane daha açacağız arkadaşlar. Şöyle beş taneyi koyduk. Ne geldi? Asimov geldi. Blue Phosphor. Süper abi. En azından bir kere de olsa katladık ama ben bu kasayı bırakacağım. Tabii ki de Prince kasasıyla devam edeceğim. Şöyle abi iki bin dört yüz dolar veremiyoruz ama şöyle beş tane açarak bir tartalım. Çok pahalı item çıkartan olmamış. Umarım e, birinciliğe otururuz buradan. Şimdi ilk kasalardan tırt aldık. Bakalım. Oo süper abi. A W P Lightning Strike parçası geldi. Hiç önemli değil. Ondan üç tane daha yakalarsak dediğim gibi bedavaya çekebileceğiz. Hadi oğlum. Ne geldi? Onitaji. Çöp bunlar. Hiçbiri para etmiyor maalesef. Gelelim bir dörtlü daha açalım istiyordum ama açamıyormuşuz. Bakiyemiz yetmiyor. Hadi bakalım. Şöyle bir dört tane koyduk. Bu sefer katlayacağız mı? Henüz hiç katlayamamış olmak bayağı bir koydu ama bu bıçak da maalesef kurtarmıyor arkadaşlar. Ama yine dört tane açabiliyoruz en azından. Şöyle bir dört tane koyduk. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ne geldi? Deagle geldi iki tane. Çok kötü yine. Devam. iki yüz elli dolarımız kaldı. Son bir iki tane açabiliyor muyum? Açamıyorum. O zaman bir tane açacağız. Yapacak bir şey yok. Hop. Ne geldi? Buradan da baş. Harbiden bugün aşırı şanssızlık. Hiç katlayamadık. Son bir kez de hızlı açalım abi. Bakalım katlayabileceğiz mi? Evet, son kasadan da katlayamadık. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi herkes de F B B kodumu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Bakiye yüklerken yüzde on bonus veriyor.